Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Inter eşsiz bir forma seçilmiş takım tezgahında ve sahasında daima güçlü bir performans göstermesiyle bilinir, bu da onları rakipleri karşısında oldukça etkili kılar. Öte yandan, Parma yıl boyunca dikkate değer bir çaba göstermesine rağmen, değişken performansları onların tutarlı bir tehdit olmasını zorlaştırıyor. Ayrıca Inter'in savunma kabiliyeti ve Parma'nın duran top gücü, bu maçı daha ilginç ve çekişmeli hale getirebilir. Bu sebeplerden dolayı Inter'in bu maçı kazanma ihtimalinin daha yüksek olduğunu düşünüyorum. Gollere gelince, ikinci yarıda daha çok gol olduğu genellikle görülür. Tahmin M S bir Wimp, iki nokta beş üst.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.